Onlar bizi bekliyorlar işte, bir engelleme bir şey yapacak mı diye. Hani oluyor, rahatsızlık olur, baygınlık olur.
Bilmiyorum.
Konuş sen konuş.
<laughs>
Ya olacağız mı dediler, olacağız dedik. Çıkardın mı?
Fotoğraf çekiveriyor, oraya bak. Ya.
Seni de çekiyor, balığı tutuyor.
Tabii. Oh, oh, artık bu fotoğraflar size hediye kal oğlum. Şöyle kimse hazırlayamadı. Şu kadar bize yaptırma.
Allah! Ucuk geçken olacaktı bu. Kocadıktan kere buruşunca
Kocadıktan kere bunlar böyle diyecek. Ey gidi tuzsuz karı.
öyle demeyecek. Bunlar bayağı geçti diyecek. Ben şimdi ne anladım bu? <laughs> Çocuğum, gidiyorlar mı ne yapıyorlar diye bu.
Hı. Burada da.
Sizi sizi.
Biz gideceğiz.
Bak her zaman benim çekiyorlar buraya geldiler mi beni arıyorlardı, görüyor musun? Aha.
Hı hı.
Ay iyi bari. O ne? Ne onun adı?
Gen- gençlik fotoğrafı.
Geçtik değil.
Ne bu?
Bakıyor işte ne oldu ne. Ya. E şimdiki o taraflara bak. Aha. Bunları tutmaya.
Hı hı.
Nasıl bir şey yapıyor mu? Bir şey yapamam.
Yok öyle bir şey daha yanmadı.
Ya.
Ya ben aslında o mayızı istemedim de hani olsun olsun diyor sen de.
Çocuğum. Hani bir şey mi yapıyor bu?
Allah bilmem artık bir şey mi yapıyor mu yapmıyor mu bilmem de.
Ya halayalı doğmuşlar. Hoşum olduk dedi o. Sebahat halayalı. Aman ablayalı.
Allah bilmiyorum işte.
Ya bunlar sadece bize mi geldiler ki?
Ya yaşlılara geliyorlar ya.
Akşam aradı bizi.
Ya aramıştır ya. Onlara sen şimdi sen sağlıktan ondan mesaj al, şey randevu alıyorlar ya size, onların telefonuna geliyor bu.
İşte de Kezban.
Kezban hani bizi kim kim onlar demişler. Hani ben onların torunuyum demiş bizden ötürü.
Ya şimdi onlar size randevu alıverdikleri için o telefondan. Onun için onlara bir bildiri geliyor yani. Aşı olsunlar diye, olmasınlar diye.
Heh.
Akşam Sare aradı, ne yaptı dedi. Anayda yatıyordu. Onu dedi muhtar ilgilenecek dedi. Muhtar yaşlıları sınıf sınıf ayıracak, yazacak. Ondan göre aşağı kılar, yukarı kılar, sıra öyle olur. E sen karma karışık tabii olacak.